Hepinize bir, hepinize birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Towny sunucusundayım şu an Minecraft'ta. Towny sunucusunun şeyini gelme, Towny sunucusu videosunu gelmesini istiyorsanız eğer like atın, yani yüz abone olalım. Olacağız. İnşallah yaparız şu Towny sunucusunu. Yani arkadaşımla birkaç oynadım, sonra arkadaşımı da göremedim. Tamam mı? Yani benimle birlikte oynamak isteyenlere söyleyeyim, adım şurada gözüküyor. Minecobi Minacobi işte sunucu adı. Şöyle YouTube'da aratırsınız Towny'de. Sonra benimle de oynayabilirsiniz isterseniz. Ama sadece geçtikçe birilerini almak için video çekerim artık. Yani. Evimin içi şöyle normal bir ev. Rusya'dayız herhalde. Böyle benim sandığım burada. Diğer sandığı ise burada olacak. Onun için şimdi bir kürek falan yapacağım. Görüyorsunuz değil mi? Yani gelecek kişinin eşyaları burada. Gelecek olsun diye he, kazmaya gitti. Neyse, bu sunucu Minecraft de olmayabilir. Atlas da olabilir. Pek hatırlamadığım için ben de siz Atlas ya da Minecraft'ı bir deneyin. Orada Yusuf'a yirmi yazın. Eğer öyle birisi yoksa Tuğba yazın bak. Şöyle yapın. Tamam mı? Sonra şöyle bak, bunu yazın. Eğer öyle bir oyuncu yok derse diğer sunucuya geçin. Tamam mı? <clears throat> O yüzden sizinle bir cami yapacağım. Cami yapacağım da blok lazım işte. Bir göstereyim bak. Cami tam olmadı ama namaz kılabiliriz falan. Yani o yüzden sizin yardımınıza ihtiyacım olacak. O yüzden lazım sizin yardımınız. Haydi bye. Haydi bye. Ben bu arada gerçek yüzümü beş yüz ellini göstereceğim.